Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bir bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar uzun süre sonra olacak galiba, bayağı bir aylar oldu. O da yılda olmuş olabilir belki. Köy incelemesi yapacağım arkadaşlar. Bu köy incelemesi hani bir önceki videoya yorum gelmediği için bir iki tane yorum gelmiş. Onlardan onu seçeceğim. Ayrıca kendi arkadaş listemdeki kişilerin köyünü inceleyeceğim arkadaşlar. Her neyse lafı fazla uzatmayayım. Şöyle geleyim. Bir tane köy vardı, onu inceleyeceğim. Şöyle geleyim. Şurada neredeydi o? Şuradan bakıyordum. Yok, burada değil. Pardon, nereye gittik ya? Şuradan mıydı? Ha, buradan. Buradan panoyu seç. Ara. Evet, Sadrazam denen bir arkadaşımız. Belediye binası 15 şu an. Hero'ları ne gördüğünüz gibi max yapmış. Hayvanları petlerinden de kazıcısı, şu öküz mü ne o kalmış. Bir de şu zehirli kertenkele mi ne var, o kalmış. Geri kalan hepsini maxlamış. Birliklerinde şu an bakalım, birliklerinde basılmayan bir golem kalmış. Geri kalan hepsini yükseltmiş son seviye. Cer cer. Büyülerinde bakıldığında bir iskelet büyüsü kaldığı gözüküyor. Geri kalan hepsi yüksek. Kuşatmalarda beni şaşırtan şey arkadaşlar, iki tanesi şu an iki seviye, diğerlerini maxlamış ama o ikisi niye düşüyor? Yani hatta bir tanesi ilk kuşatma olmasına rağmen iki seviyede kalmış. Tokmak ve şu uçan kışlayı işte bırakmış. Gerinin hepsini maxlamış. Burada baktığımız gibi herolarına skinler almış. Şekil. Kupası 1750, Klan Savaş yıldızı varmış ve şu an Efsane Lig'deymiş. Daha önce de Efsane'ye girmiş zaten. Klan da harika, 24 seviye.
Şöyle bakıldığında şöyle okçuların çoğunu basmış. Ya da çoğu değil, yarı yarıya diyeyim. Yarısını basmış, yarısı kalmış. Ağır savunmaları basmış. Zaten kartal topu basılmıyor. En son 14'te maxlanıyor. Baktığımda şöyle topları da yükseltmeye başlamış. Evet, bir havanları kalmış ve yani aynen havan ve yani bir havan kaldı diyelim kısacası. Bu şekildeydi. Zaten havanları ve topları en son yükseltebilirsiniz. Yan köyünde de şöyle bakayım. Yan köyünde belediye binası 9. Savunmaların hepsini belediye binası 9'da maxlamış. Yeni gelen güncellemeyle birlikte 2.0'daki belediye binası 10'a geçmemiş hala. Buradaki hero'ları da hero diyeyim, birlikleri de belediye binası 9'dan kalma maxlamış, öyle bırakmış. Kahraman da aynı. Buraya fazla girmemiş galiba. Ama kupası 4500 güzel yani. Evet. Şöyle geri gelelim. Şöyle kendi arkadaş listemden bakacağım. Kime inceleyelim? Şöyle Emre diye bir arkadaşımız varmış. Onu inceleyelim. Bu da belediye binası 15. Bu şöyle bakayım. Okçu Kulesi 21. Okçu kulelerini yükseltmiş. Topları da yükselmiş. Hepsini max yapmış la bu. Yani gözümden kaçan bir duvarları var. Duvarları işte ona da az bir şey kalmış zaten. Klan Savaşı zaten yıldızı inanılmaz. 2979 felaket savaşçı. Hero'larına bakıldığında hero'larında maxlamış ama petleri biraz sanki geri kalmış. Yani hepsi şu an çoğunun 4 seviye. Evet, yarısının ikisinden 4 seviye, iki tanesini 5 seviye, birlerinin zaten 9 seviye. Yani petleri düşük kısacası. Birliklere bakıldığında birliklerden dal kavuk duruyor. Cadı, golem, daha bakayım. Yani onları basmamış. Burada biraz daha düşük kalmış. Büyülerden yarasa diyorum. İskelet büyüsü, zehir kalmış. Sonra atlama büyüsü. Bunları da basmamış. Ama bak burada kuşatma makinesinin hepsini basmış. Şöyle bakıldığında işte yani barbar ve okçuda, barbar kral ve okçu kraliçede skin varken diğerlerinde gözükmüyor. Şöyle yan köyüne bakalım. Bakalım bu yan köy oynuyor şu an galiba. Belediye binası 10'a yükseltmiş. Evet. Şöyle bunlar da belediye binası 9'dan kalma. Şöyle şeylerine bakalım. Birliklerine. Birliklerinde şu son gelen birliği 17'ye kadar yükseltmiş. Geri kalan hepsini zaten belediye binası 9'da maxlayıp öyle bırakmış. Bu şekildeymiş. Evet. Şöyle bir başka bir köyümüze bakalım. Oflu Mehmet. Benim Oflu diyeceksin, o da Oflu. Kuzenim olduğu için. <laughs> O da Oflu. Burada bakayım. Burada da evet. Her şeyi resmen max yapmış. Şu an gözümün kaçan şunlar. Bunlar da max. Vay be. Helal olsun. Harika, harika yükseltmişsin. Evet. Şöyle bakalım. Neyle saldırı yapıyormuş? Okçularla mı saldırıyor? Vay. 320 tane son seviye okçuyla. Şöyle bakalım. Klan Savaşı Yıldızı 3380. İyi, güzel. Hero'ları max değil. Bir tanesi şampiyonun 3 seviyesi kalmış. Geri kalan hepsini maxlamış. Hayvanlardan burada baktığımda ilk iki hayvanı yükseltmişsin. Geri kalan hepsi 4 tanesi bir seviyede. Onların seviye bile gelmemiş. Öküzde bir seviyesi kalmış. Şunun ismi neydi ya? Şu atın ismi neydi unuttum. Onun da 5 seviyesi var. Birliklere bakıldığında bombacı kalmış. Şu şeyin ismini unuttum ya. Dalkavuk'un yanındaki ismini unuttum. Neyse. Dalkavuk yükseltilmemiş.
Geri kalan maxlamış. Büyülerden bakıldığında büyülerden geri çağırma büyüsü yükseltilmemiş, seviye bilene verilmemiş. Kuşatmalardan da şu kazıcı mıydı şunun ismi? Köstebek mi ne o kalmış. Şöyle bakıldığında skin olarak piksel bedava geliyor zaten. Okçu kraliçeyi almış skin olarak. Büyücü, büyük koruyucu ve kraliçe şampiyona hiç skin gelmiyor. Yani almamış yani. Yan köye bakıldığında yine belediye binası 9'u maxlamış. Yani max olmuş. Bakayım aynen. Max yapmış ve hani öyle bırakmış kısacası. Evet, şöyle geri gelelim bir. Şunları da toplayalım orada da bir. Evet, kime bakalım? Kime bakayım? Şu Umut Doğan <laughs> DGN. Şuraya bakıldığında belediye binası 11 ama burada okçularını maxlıyor gibi, yani yükseltiyor. Okçuları şu an 12'den kalma, bunu 10, yani şu 15'e kadar çıkartacak. Hero'larında hero olarak şöyle diyeyim. Hero'ları da yani seviye bayağı gelmesi lazım. Birlikleri yani buz golemine hiç seviye vermemiş. Biraz onu yükseltmesi lazım. Şurada baktığımda görünmezlik bir seviyede kalmış. <laughs> Klan Savaş Yıldızı 313 skin almamış köy şeyine. Kısa, karakterlerine. <laughs> Yan köyde bakalım. Belediye binası 6'da kalmış. Şuraya bak. Savaş makinesi 5 seviye. Buna biraz yükselmesi lazım. Yani bu biraz düşük kalmış. Her neyse. Gelelim bizim köye gelelim bir. Benim köye bakalım arkadaşlar. En son videosunda görmüşsünüz. Ondan bu yana işte bir iki tane daha, bir tane daha top bastım galiba. Ondan sonra bir tane daha bastım. İki tane top bastım. Benim de fazla bir şeyim kalmadı. Şöyle diyeyim. 4 tane havan kaldı. 5 tane top kalmış. Bir tane galiba şu 12 saat sonra biteceğin gizli testlerine bir seviyesi daha var. Ondan sonra bir şey kalmadı. Zaten şurada göstereyim. Büyük koruyucu Max artık şampiyon ya. Şampiyonun bir 10 seviyesi var. Onu hala bayağı bir geride kalmış.
Şu kraliçe 73 olacak 3,5 gün sonra. 2 seviyesi kalıyor. Kral barbarının 5 seviyesi var. Ondan sonra belediye binası, yani hepsini bitirirsem belediye binası 14'e geçeceğim. Duvarlar şu an çok kötü. Çünkü duvarlara basacak vaktim yok. Diyeceksin iksirim max. İksir. Aynen iksir max. Bir tane şöyle bir tane basacağım arkadaşlar. Geri kalanı kalsın. Çünkü şurada laboratuvarda yükseltmeler yapacağım. Onun için iksir oraya saklıyorum. Ama laboratuvarda yükseltme yapacağım dersen 10,5 milyon. Yani hani en fazla 10,5 milyon istiyor. Bizimki 14,5. O zaman biz şuradan iki tane daha yükseltme yapalım duvarlardan. Süper. Harika. Böyle devam ki. Bir de biraz <laughs> 13'ten kalan duvarları, pardon 13 diyorum. 12'den kalanları yani onları tamamlıyoruz. <laughs> Daha 13 var. Yani var da var ya kısacası. Arkadaşlar sizin de köylerinizi incelememi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu şekildeydi. Videoya bir like atıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.